Bugün stresten e, bahsedeceğiz. Stres dediğimizde e, kişinin zorlayıcı durumlara karşı oluşturduğu fiziksel veya e, ruhsal belirtiler aklımıza geliyor. E, fiziksel belirtiler arasında e, çarpıntı, e, titreme, e, nefes darlığı, e, uykusuzluk gibi belirtiler e, olabilir. E, tansiyon yüksekliği, nabız yüksekliği e, gibi bulgular olabilir. Bunun dışında hazımsızlık, iştah sorunları gibi belirtiler ortaya çıkabiliyor. Ruhsal belirtiler dediğimiz zaman ise kaygı, huzursuzluk, sıkıntı hissi, bunaltı, depresyon, içe kapanma veya tam tersi saldırganlık, öfke nöbetleri, alkol, madde bağımlılıkları gibi belirtilerle kişiler bize başvurabiliyorlar. Depremde depremi yaşayan herkes için ve burada yaşayan kişiler için elbette ki bir stres kaynağıdır. Bunun da bazı etkileri ortaya çıktı. Yine bahsettiğimiz gibi anksiyete bozuklukları, kaygı bozuklukları ortaya çıkabiliyor. Depresyonlar ortaya çıkabiliyor. Özellikle yakınını kaybeden kişiler oluyor. İşini kaybedenler olabiliyor, evini kaybedenler olabiliyor. Çoğu kişide pek çok düzen değişikliği şeklinde yansımaları oldu. Bunun sonucunda da bize başvurular arttı. Kaygı bozukluğu, depresyon bozuklukları, alkol madde kullanım bozuklukları, çeşitli bağımlılıklar şeklinde kişiler bize başvurabiliyorlar. Stresi nasıl atlatacağız? Öncelikle stresin ne olduğunu bilmek gerekiyor. Farkındalık gerekiyor. Ne yaşadığımızın farkında olmak gerekiyor. Sorunu tespit edip ondan sonra çözümler oluşturmak gerekiyor. E, Yapabileceğimiz kısımları düzeltmek, bir defa öncelikle strese, sorunlara olan bakış açımızı değiştirmek, düzeltebileceğimiz kısımlar için gerekli adımları atmak, bizim eğer aşıyorsa gerekli yerlere başvurmak. Gene eğer bunun dışında uykumuza dikkat etmek, zamanında yatıp kalkmak, sağlıklı ve dengeli beslenmek, mümkünse düzenli spor, egzersizler yapmak, meditasyon yapmak, hobiler edinmek, çeşitli uğraşlar edinmek, Biraz daha olumlu bakış açısıyla bakmak, kendimizi geliştirmeye çalışmak, çocuklarla vakit geçirmek, bunun dışında yine hayvanlarla vakit geçirmek, hayvan sevgisi, bu da bir basamaktır. Bu gibi adımları atmak, farkındalık oluşturmak, kendimizi yenilemeye açık olmak, yeni şeyler öğrenmek, bu gibi önerilerde bulunuyoruz kişilere. Ama tabii ki bunların yetmediği durumlar da oluyor. Bazen kişi kendisi bunu atlatamıyor veya çevresindeki kişiler yeterli destek olamıyor. Bu gibi durumlar varsa da mutlaka bize, hastanemize, psikiyatri polikliniğine başvurmalarını öneriyoruz. Biz erişkin hasta grubuyla ilgileniyoruz psikiyatri bölümünde. Genç yaş ve yaşlı yaş aslında daha fazla etkileniyor. Yani bu işte on sekiz yirmi beş yaş aralığı diyelim. Hayatın daha başında olan işte öğrenciler veya yeni okulu bitirenler, iş arayan kişiler olabiliyor. Veya daha yaşlı kişiler, e, emekli olduktan sonra özellikle biraz e, insanlar boşluğa düşebiliyor. Bundan dolayı bu da bir stres e, haline gelebiliyor veya alıştığı bir düzen oluyor. Yeni düzen kurmak yaşlı kişiler için çok daha zor oluyor. E, bu kişilerde de o yüzden depresyon ve kaygı bozukluğu çok daha fazla görülebiliyor. Bize daha çok başvuru oluyor bu kişilerden. En çok şöyle oluyor, uyku bozuklukları çok fazla oluyor. Özellikle yaşlı e, grubunda uykuya dalamama veya çok erken uyanma oluyor. Genç grubunda da e, uykudan çok geç uyanma, e, bu nedenle de uykuya e, gece dalamama gibi belirtiler olabiliyor. Bunun dışında iştahsızlık oluyor, kaygı, huzursuzluk, stres, öfke sorunları çok olabiliyor. E, dediğim gibi e, bu stresten kaçmak için bazen yanlış yollara yönelebiliyor kişiler. Alkol, madde, kumar gibi bağımlılıklarla gelebiliyorlar veya bazen tam tersi kişi içine atıyor, içe kapanıyor, depresyon olabiliyor, moral bozukluğu, mutsuzluk, ağlama, e, üzüntü, her şeyi olduğundan çok daha kötü görme, sorunların çözülemeyeceğini düşünme gibi belirtiler olabiliyor. E, veya bazen de anksiyete dediğimiz kaygı, huzursuzluk, işte kötü bir şey olacak hissi, her an tetikte olma, acaba tekrar mı deprem olacak, tekrar mı sıkıntı olacak, işte ev yıkılacak mı, yakınlarımı kaybedecek miyim gibi e, bir gerginlik, huzursuzluk, işte telefon çalınca eyvah kötü bir haber mi geldi veya kapı çalınca kötü bir şey mi olacak hissi e, gibi belirtilerle e, yine bunların yansıması olarak çarpıntı olabiliyor, e, dediğim gibi huzursuzluk, iştahsızlık, bazen bulantı, baş dönmesi, huzursuzluk, ishal veya kabızlık gibi belirtiler de olabiliyor. Vücut ağrıları çok sık oluyor. Tabii stresle ilgili, strese girdiğimiz zaman kasılıyor bütün kaslarımız. Bundan dolayı da ağrılar, baş ağrıları, vücut ağrıları, karın ağrıları olabiliyor, çarpıntı olabiliyor. Pek çok belirtiyle psikiyatri polikliniğine başvuruyor hastalarımız.